Kuzum. Ne güzelmiş bu ördekler be.
Efendim? Evet.
Baksana.
Ekmek var mı?
Ekmek almadık ya. Tüh, keşke ekmek alsaydık. Birazcık ekmek verirdik değil mi?
Güzeller.
Çok güzelmiş burası. Baksana ne kadar güzel.
Gelin size yerimizi gösterelim.
Neresi bizim yerimiz?
Gelin. Hadi baba. Dur. Dur, geçemezsin o çizgiye.
Durdum.
Bakın. Bu alan bizim.
Oo, burası senin mekanın mı? Çok güzelmiş ya. Çok beğendim burayı. He? Çok güzelmiş. Göl de var burada. Değil mi? Kamelyalar da var. Gökyüzünden de çektik. Çok güzel burası. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Beğendin değil mi gökyüzünden de? Annengil ne yapıyor orada? <laughs> Kendi fotoğraflarını mı çekiyorlar?
Selfie.
Selfie çekiyorlar. Güzel.
İki sonra falan çok.
Neresi burası?
Bilmem.
Burası
Babamın alanı.
babanın alanı değil kız. Varan tesisleri.
Buranın, buranın, hayır buranın adı babamın mekanı.
Buranın adı Varan. Babanın mekanı mı burası?
Ah,
Hadi taş atalım bakalım. Kim daha ucuza atabilecek?
çok büyük aldım.
Hadi.
Bak.
Hadi bakalım. Hadi kim daha uzağa atabilecek? Gel buraya.
Tamam, buradan.
Tamam bir dakika, ben de alıyorum bir tane taş. Aldım.
Benim, benim taşım daha şanslı.
Aldım.
Sen, ilk sen, ilk sen, ilk sen.
At bakalım hadi. En uçtan at. En uçtan atar mısın? En uçtan at. Tamam. En uca geç. Atıyorum. Hazır mısın?
At.
Attım.
Ne?
İşte oraya kadar gitti, gördüm. Bakalım. <laughs> Yendim seni bir sıfır.
Bir daha.
Tamam al gel hadi bir daha.
Çok e, bir sene kadar çok güzel.
Koş.
Buldun mu taş?
Evet.
Tamam, ben de getiriyorum hemen. Oo, annemiz de çay getiriyor bize. <laughs>
Oha.
Gel bakalım. Aldım bir taş. İşte beyaz taş benim. İşte burada. Hadi gel.
Şunu da alayım da.
Gel gel. Gel şimdi seni gene yeneceğim. Kaybeden, kaybeden kişi oradaki çantayı alır gelir güzelce. Tamam mı? Hadi bir. Sen at önce. Bu sefer önce sen atacaksın. Demin ben attım çünkü. At. Hop. Oraya gitti. Atıyorum. Attım. Ah be. Tüh ya. Sen kazandın. O zaman ben gidip alıp geleyim. Kuzucuğum. Şimdi şımarma şımarık.
Efendim.
Şimdi seninle bir oyun oynayalım mı?
Ne?
Şöyle şuraya geçsene.
Ne? Ne oyunu?
Taş kağıt makas oynayacağız.
Tamam.
Kazanırsan sana kruvasan vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Başlayalım. Dur.
Başlıyoruz. Heh.
Karşınızda dünyanın en iyi yarışmacısı Aydan ve dünyanın az ünlüsü.
Evet. <laughs> Az ünlüsü. <laughs> Tamam hadi başlayalım.
Taş, kağıt,
Makas. Aa yok, makas kağıdı keser. Senin makas kırt kırt kırt. bir sıfır öndeyim. üçe üçe ulaşan kazanır, tamam mı? Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Gel. Boks.
Tak tak tak.
Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Merhaba.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <gasps> Eyvah, bir bir oldu. Hadi. Dur. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. <laughs> iki bir yeniyorum. Ağlamaya başladı Ayzen. <laughs> Hadi. Taş, kağıt, makas. Eyvah, iki iki. Hadi kazanırsan, yaparsan kruvasan senin. Hadi hazır. Taş, kağıt, makas. <gasps> Aman Allah'ım, beni yendin. Ta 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 ta.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ee, bugün benim istediğim aşıldığım oyuncağı da alalım mı?
Tamam, bakarız giderken.
<laughs> Giderken, giderken e, o, oyuncağımı videosunu da çekelim, açılışını.
Hadi bakalım. Arkadaşlarımıza selam söyle. Görüşürüz de. Tamam. Videosunu mu çekelim? <laughs> Tabii dişler, dişler dökülünce konuşamıyorsun artık.
Videosunu.
Dişlere bak.
<laughs> Bir de aşı da oldum.
Allah'ım, ninem gibi oldum. Aşı da oldu benim kızım. Tamam. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.